Merhaba arkadaşlar. Bu hafta size izlediğiniz filmleri paylaşabileceğiniz iwatched nokta me adresinden bahsedeceğim. Watched Me sitesinde insanlar izledikleri filmlere not verip hakkında yorum yaparak bu yorumları kendi profillerinde paylaşıyor. Siteye üye olmak için Sign Up butonuna basarak form açıp burada kullanıcı adı, şifre ve e-mail adresi bilgilerinizi girdikten sonra hesabınızı açabilirsiniz. Oturum açalım almış olduğumuz hesapla. Gördüğünüz gibi şu anda duvarımda takip ettiğim insanların paylaştığı filmler var. Film dışında e, televizyondaki dizilerle ilgili, programlarla ilgili yorumlar da yapılıyor. Beyaz Şov'a on üzerinden dokuz puan verip bununla ilgili yorumlarını yazmış. Aynı şekilde sağ üst köşede ben de izledim butonuna basarak ben de e, aynı programa puan verip yorum yaparak paylaşabilirim. Yine profilimi düzenle menüsünden profil bilgilerinizi düzenleyebilirsiniz. Avatar resminizi değiştirebilirsiniz. Şifrenizi, e-mail adresinizi güncelleyebilirsiniz. Takip ettiğiniz insanların yine takip etmekten vazgeçebilirsiniz ya da follow diyerek işte takip edebilirsiniz. Sizi takip edenler. Watched Me'yi Twitter'a, Facebook'a bağlayabilirsiniz. Burada yapmış olduğunuz paylaşımlar eş zamanlı olarak orada da e, görülecektir. Duvarınızda e, takip ettiğiniz insanların paylaşımlarını görebiliyordunuz. Ayrıca e, web site butonu var görmüş olduğunuz gibi. Buraya tıklayarak bu siteyi kullanan tüm e, kullanıcıların paylaşımlarını anlık olarak görebilirsiniz. Mesela Prestige filmini izlemiş, on üzerinden dokuz puan vermiş. İlk başları biraz karışık gelebilir. O yüzden çok dikkatli izlemek gerekiyor demiş. Aynı şekilde filmle ilgili yorum yapmak istiyorsanız tıklayabilirsiniz. Ben de izledim deyip izlediyseniz filmle ilgili düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.
Yani yorumunuzu yapıp paylaşabilirsiniz. Ve puan vermeyi unutmamak lazım. Evet, şu anda herkesin paylaştığı filmler anlık olarak ekranda görüntüleniyor. İzlediğiniz filmi paylaşmak için siz de duvarınızdan izlediğiniz filmin adını yazarak işte puan değerlendirmesini yapıp filmle ilgili yorumlarınızı yazdıktan sonra paylaşabilirsiniz. Film izlemesini sevenler için e, önerilebilecek bir site. Film izlemeden önce fikir edinebilirsiniz en azından. İzleyeceğiniz filmi buradan seçebilirsiniz.